Selam arkadaşlar. Bugün Ankara'nın ücretsiz Luna Parkı'na geldik.
Evet, selam herkese. Bugün Ankara'nın ücretsiz Luna Parkı'nı sizlerle birlikte gezeceğiz. Evet arkadaşlar, burası gördüğünüz gibi geniş ve güzel bir mekan. Aile ve çocukların dinlenip eğlenebileceği güzel bir yer. Oturup dinlenebileceğiniz şöyle bir çardaklar var. Salıncaklar var.
Evet arkadaşlar. Eğlenceye devam ediyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Luna Park'a doğru gidiyoruz.
Luna Park'a doğru gidiyoruz. Burada oturup dinlenip dondurma yiyebileceğiniz kafe var.
Evet.
Luna Park'ımıza çok az kaldı. Burası büyük bir...
Luna Park.
Evet, Luna Park'ımıza girişi yapıyoruz. Burası gördüğünüz gibi çok güzel, biraz küçük bir park ama tamamen ücretsiz. Hadi birlikte bakalım neler var. Atlı Karınca'ya doğru gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi de kanoya biniyoruz.
Şimdi de kanoya bineceğiz. Şöyle bir kanomuz var. Çadır içinden çıkan ve dolanıp gelen.
Evet, şimdi de trene biniyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi de trene geldik. Küçük trene. Şimdi çıkalım. Evet, trenimize bindik. Şimdi trenimiz gidiyor. Hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Hadi güle güle. Trenimiz gidiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi kanguruya bindik. Heyecanlı mısın kızım? Eğlence başlasın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi parkımız tamamen ücretsiz. Çocuklar çok güzel eğleniyorlar burada. Çocuklarımızı düşünen Büyükşehir Belediye Başkanlarımıza çok teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, çok güzel eğlendik. Evet. Bu Luna Park'ı beğendiyseniz abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.